İyi akşamlar dostlar. 17 Ocak 2025'te arkadaşlar tavan ve taban olan hisselere şöyle bakalım ama taban olan hissemiz yok. Çok şükür bugün biraz sağlam gittik. Artık haftaya hep beraber bakacağız. Tavan olan hisselerde 3 tanemiz var. Samat, Akanerji ve Hedef GS arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman tavanda Samat'ta ne kadar var? 3 milyon 775 bin lot var gözüküyor. Akanerji'de 11 milyon lot var ve Hedef'te de arkadaşlar, Hedef GS'de de 874 bin arkadaşlar tavanda lotumuz var gözüküyor. Peki bunlardan arkadaşlar son 7 günlük işlem hacmi ortalamana baktığımız zaman oran olarak en yüksek gözüken hangisi arkadaşlar? Akanerji gözüküyor. %72.3 tavanda bekleyen lot sayısı var. Arkasından Samat var. Hedefinde arkadaşlar pazartesi tavan olma olasılığı diğer ikisine göre oldukça az. Tabi bu ikisinin de az arkadaşlar, onu söyleyeyim ama birbirine oranların içerisinde pazartesi en şanslı olan tabii ki Akanerji olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.